Hayırlı akşamlar sevgili gönül dostlarım. Bir video yayınıyla yine sizlerle beraberim. Bu benim yeni sayfam, YouTube sayfam. Malumunuz şu anda dünyada Gazze'de büyük bir kıyım yaşanıyor. Filistin'de. Tabi bu hepimizi derinden sarsıyor, üzüyor. Bugün herkes kendine düşen görevi yapmalıdır. Bunda en çok görevi biz Müslümanlara ve dolayısıyla İslam'ın gözü kulağı dili olan şair ve yazarlara düşüyor. Onun için bu akşam size Neredesin Ey Vicdan adlı şiirimi okuyacağım. Bu arada Filistin'le ilgili birçok kampanyalar başlatıldı. Ben Vanlı şair Adnan Özkan olarak Yanık Sevdalar adlı kitabımın gelirini tamamen Filistin'e bahşetmek üzere bir kampanya başlattım. Kitabın fiyatı 200 liradır. Bu para tamamen Filistin'e gönderilecektir. Arzu eden kardeşlerimiz belirteceğimiz telefon numarasından sipariş verebilirler. Dediğim gibi acımız büyüktür. İnsanlık bugün büyük bir dram yaşamaktadır. En çok da üzüldüğümüz kadın, çoluk, çocuk demeden insanların bombalanması, hastanelerin, okulların ve camilerin, mabetlerin bombalanması ve İsrail Siyonizminin vahşet ve zulümde sınır tanımamasını maalesef bu bizi üzüyor. Biz de bir şair olarak yıllar ki yıllar önce yazdığım bir şiir, aslında 1990'lı yıllarda yazdığım bir şiir. O günden bugüne değişen hiçbir şey olmamış. 90 sene 2023. O yıllarda yazmış olduğum Neredesin Ey Vicdan adlı şiirimi sizlerle paylaşacağım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sayfama üye olunuz. Allah rızası içindir bunlar. Beğenmenizi tavsiye ediyorum. Sizler beğendikçe, sizler yorum yazdıkça bizler daha güzel eserlere imza atacağız inşallah. Umarım bu yazdıklarımız ses getirir. İnsanların vicdanlarının uyanmasına vesile olur. Ben burada sözümü bitirirken hepinize selam ve saygılarımı sunuyor ve şiirime geçmek istiyorum. Neredesin ey vicdan? İnsanlık ölüyor, insan ölüyor. Neredesin ey vicdan, söyle neredesin? Mazlumun gözünden yaşlar dinmiyor. Neredesin ey vicdan, söyle neredesin?
Müslümana reva görülen zulüm. Her tarafta baskı, Gazze'de ölüm. Filistin demeye varmıyor dilim. Nerdesin ey vicdan? Söyle, söyle neredesin? Somali'de açlık, Karabağ'da kan. Yıllardır kafirden çekiyor Afgan. Seni bak yardıma çağırıyor Balkan. Nerdesin ey vicdan? Söyle neredesin? Özkan dile geldi, kalem usandı. Diyarlar tutuştu, yürekler yandı. Kustuğu ölümden silah, silah utandı. Neredesin ey vicdan? Söyle, söyle neredesin?